Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar bir Brainrot çal oyununun e, sıfırdan başlayıp sıfır Robux harcayarak pro olmaya çalışacağız. Yani arkadaşlar rebirth atmaya çalışacağız birkaç tane. E, şimdi bize oyun yüz para veriyor. Şöyle bakalım abi, alabileceğimiz bir şey var mı burada? Burada alabileceğimiz bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü bizde yüz para var. Ve bunlar çok pahalı şu an. Bakalım İşimize yarayacak bir şey çıkacak mı diye şöyle biraz bekleyelim. Valla bir tane koyarım. Tamam. Şimdi e, yetmiş beş gold kaldı. Gidelim abi. Şurayı bir kapatalım. Geri çalarlar falan, ne olur ne olmaz. Burada birazcık para gelecek bize. Ya oyun başta birazcık zor olacak ama yapacak bir şey yok abi. Ve seksen yedi gold'umuz oldu. Şuradan bir şey alabilir miyiz lan? Aldırmaz ki. Tamam. Şöyle bakalım abi, bir yerden bir şey alabilir miyiz diye. Bu arada arkadaşlar e, new player yani e, yeni oyuncu serverına attı. O yüzden çok pahalı şeyler yok sunucuda. Şöyle bakalım, beş yüzlük geldi ama bizde o kadar yok maalesef. Bakalım şurada para var mı? yirmi gold birikmiş, tamam. Oo abi çok iyi bir şey geldi de bizim buna paramız yetmez. Noob falan çıkarmıyor ya. beş yüz geldi. Ona da paramız yetmiyor. Abi var ya, Legendary falan çok bayağı çıkmaya başlamış. U- Uzun zamandır oynamıyordum ben bu oyunu. Şuradan paramızı toplayalım abi. Bir yirmi yirmi beş gold daha birikmiş orada. Bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Full e, Legendary atıyor zaten. Bir şeyler alsak bir yerlerden aslında on numara olur ama açık bırakan yok şu anda. Hop bakalım abi, Rare Gold. Çok iyi ama bizim paramız yetmiyor tabii yine. Abi Noob niye çıkarmıyor? Bak yine Legendary attı, bir de Gold çıkardı. Gayet güzel ama bizim bütçemiz yetmiyor abi. Arkadaşlar sizler de videoya like atıp kanalımıza ab- abone olarak bana destek verebilirsiniz. Daha fazla video gelmesi için bunları yaparsanız iyi olur. Evet yine aynı e, Mythic'ten geldi. Allah Allah. Gayet iyi şu an. Ya güzel geliyor ama bizim işimize yarayan bir şey gelmiyor. yedi yüz elli. Bizde o kadar da yok. Ee, yirmi yedi otuz para daha falan birikmiş. Şurayı toplayalım mı? Abi bir tane daha noob geldi. Daha bunu da alacağım direkt. Aa iki yüz elli istiyor lan. Çıkmaz mı lan iki yüz elli? Çıkmaz. Ah be, iki yüz ellili kaçırmasak iyiydi. Neyse yapacak bir şey yok abi. İki tane noob'umuz oldu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Abi iki yüz elli. Yapamaz mıyız? Çok zor ya. Kimse almaz büyük ihtimal. Belki alırız da. Bakalım. Şöyle de kapatalım abi. Ne olur ne olmaz. İki tane noob'umuz var zaten. Onları da çaldırmayalım. Tamam, şu an iki yüz elli paramızı yaptık abi. Onu almışlar mı? Var. Aha, aldım. Abi de gold. Umarım kimse almaz ya. iki yüz elli gold boşa gitsin istemem. Şu ana kadar kimse almıyor gibi duruyor. Ve saniye dört verecek bu ya. Şu an bizim için çok iyi. Bunlar bir veriyordu. Şu an bizim için efsane bir şey geldi abi. Nice. Şunu çalabilir miyim abi şuradan bir tane? Bir noob daha çalarsam burada efsane olur. Hadi bakalım.
Tamam ya, bunu da aldık abi. Şu an üç tane noob'umuz var. Bir tane de arkadaşlar şöyle güzel bir şeyimiz var. Şöyle toplayalım şurayı tekrardan. Yine bir iki yüz gold'a kadar falan çıkalım abi. Ee, ne var? beş yüz. Abi onu al-, alsak iyi de alamayız ya. Şurayı bir kilitleyelim. Ee, ilk rebirth ne kadar istiyor bizden? bir milyon istiyor. Bir de şunları istiyor. Tamam. Yapabiliriz abi. Hiç, hiçbir problem yok. Şurayı bir daha toplayacağım. Evet, şimdi bir K para yaptık ve abi şu, e, kediyi aldık. Tipe baksana da. Evet, şimdi bu da saniyede dokuz verecek bize. Şöyle de bir üst yaptık arkadaşlar. üç tane noob var yine. E, iki üç tane bundan var. Bir tane de bundan aldık. Şu an birazcık, e, hızlanmaya başladı yani para kasmamız. Evet, şimdi bir buçuk K paramız var ve bunu alacağım abi. E, saniyede on üç veriyor. Çok iyi. Rebirth için, e, Rebirth için gereken şeyleri de bulursak yavaştan iyi olabilir aslında. Ya sonradan uğraşmayız en azından. Şu açık bir yer var mı abi? Bir şeyler araklasak ya. Şu an açık bir yer görünmüyor. Şurada bir yer gördüm ama. Hadi bakalım. Yapabilir miyiz? Yapamayız abi. Kapattı. Tüh. Yapacak bir şey yok abi. Buradan biz şu parayı bir daha toplayalım. Lan ne oldu? Bana girdi içeri. Heh, tam düzeldi. Yine bir K yaptık abi. Şöyle gidelim bakalım ne var. E, bunları almaya gerek var mı? Bence bunlara gerek yok abi. dört yüz elli K istiyor Mitik. Bu vardı, bunu hatırlıyorum ben. Ama artık şöyle bir beş K falan yapmaya çalışalım paramızı. Biraz daha böyle güçlü şeyler alalım. Çünkü böyle çok yavaş gidiyor. Evet, şöyle bir tane, e, Diamond buldum. Bunu da alacağım direkt. Saniyede on beş veriyor. Ya bizim için şu an gayet güzel. dokuz K falan yapsak da şunlardan alsak ya. Saniyede altmış beş falan yani efsane bizim için. Toplayacağız abi burayı. Bol bol toplayacağız burayı. Yapacak bir şey yok abi. Bakalım ne var ne yok. Yani güzel bir şey çıkmıyor abi bizim için. Şunu da alayım abi. Fullleyelim. Kaç tane boş yer kaldı? Tamam, bununla beraber son oldu. Şimdi arkadaşlar şu, e, noob'ları satmaya başlayalım. E, direkt satalım abi. Tamam. Şurada da vardı. Bunu da satacağım direkt. Tamam, şimdi kötüleri sattık abi. Şu an güzel para gelmeye başladı bu arada harbiden. Ee, iki buçuk. Evet, iki buçuk K'da paramız var şu an. Ee, bunu da alacağım direkt. Diğer şu, e, noob'ların yerine alacağım. Bunu da alalım abi noob'un yerine. Ya noob bir veriyor, bu dokuz veriyor. Gayet güzel yani şu an. iki buçuk K'da paramız var abi. Hadi bakayım, deneyeceğiz bir şey arkadaşlar. Şunu çalarsak efsane olur. Direkt gelişiriz. Hadi oğlum.
Sanırım çaldık ya. Görünmez olmadıysa. Ve aldık abi, çok iyi. Saniyede kaç veriyor bu? Saniyede dokuz yüz veriyor arkadaşlar. Çok iyi oldu bunu çaldığımız. Efsane oldu. Hadi bakalım. Şimdi çok rahat bir şekilde kasmaya başlayacağız. Base'deki her şeyi, e, satacağım şu anda. Zaten bu tek başına bize hayvan gibi para getirecek. Burayı komple satacağım arkadaşlar. Dediğim gibi zaten bunlar artık ihtiyacımız kalmadı. Direkt karşıda. Oo bak orada bir şeyler daha var ve o adam sanırım A F K. Şunları bir satalım abi. Gidelim bakalım orada işimize yarayacak bir şeyler varsa direkt alıp gelelim. Bizim base bu arada açılmasın da. Tamam, yirmi saniyesi var daha, biz onları alırız. Bakalım bunlar ne işe yarıyor. Saniyede iki yüz. Bu da benim için çok iyi. Bunları toplayacağım ya. Ee, yeniden doğuş için gerekenleri de bulursak eğer hızlı bir şekilde, e, rebirth atabiliriz artık. Bir tane daha alalım lan. Sahibi mi? Değil. Tamam, onu da o, o alsın hadi. Onun da olsun bir tane. Bunu envanterime alabiliyor muyum? Ha, şöyle koysam. Tamam, yan yana dursunlar abi. Ba- Abi şu an çok iyi para kasmaya başladık ve yetmiş k paramız var. Ee, bakalım güzel bir şey gelirse direkt alacağım. Bunu almaya gerek var mı? Bence yok. Şu epic falan bulursak, e, Legendary olur, Mythic olur. Bunlardan bulursak direkt alırız ama. Çok iyi olur. Şu an o yüzden biraz para kasalım. Aa, Legendary çalıyor. Çaldırmam ki. Hadi bakalım. yirmi iki k para var. Şurayı bir toplayalım abi. Bizim paramız az kalmasın. Bize para çok lazım olacak çünkü. yüz k yapalım da. Abi bize bundan lazım galiba Rebirth için. Aynen. Ondan lazım bize Rebirth için. Evet. E, Rebirth için şu an bütün Brainrot'ları topladık. Şimdi sadece para kasmak kaldı. Şöyle bakalım, bu değil mi? Aynen abi. İkisini de bulduk arkadaşlar. Şimdi şöyle paralarımızı bir toplayalım. Bir yandan da bakalım şöyle değerli bir şey var mı? Oo, bu ne yapmış oğlum? Bir sürü noob toplamış. Az önce biz de öyleydik ama yapacak bir şey yok. Oyun başında herkes öyle oluyor. Ee, şöyle bir daha toplayacağım burayı. Artık şöyle bir milyona doğru yaklaştıralım paramızı. Kardeşim uzak dur buradan. Base'imizi kilitleyelim abi de. Almasınlar. Oğlum bu çok güzel de çok para ya. üç buçuk milyon çok fazla bizim için şu an. Oo, gold'u çıkmış bir de. Şimdi şurayı bir daha toplayacağım. Şu an üç yüz kırk K'ya falan paramız ulaştı arkadaşlar. Şimdi base'imiz abi şu ne kadar istiyor lan? Abi üç milyon istiyor. Oğlum bunlar çok iyi para veriyor. Legendary'yi alalım. Saniyede bir K bizim için iyidir. Hatta çok iyidir saniyede bir K bizim için şu an.
Başka bir şey var mı abi işimize yarayacak? Şurada mitikler falan var da. Bunları bize alamayız çünkü çok para istiyorlar. Biraz para kassın abi bizim üstümüz. Biz de o sırada böyle biraz bekleyelim. Değerli bir şey çıkarsa alırız. Evet, şimdi bayağı bir e, Legendary kastık abi. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane burada var. Pardon, üç tane burada var. iki tane de burada var abi. Yani gayet güzel para kasıyoruz. Direkt e, Rebirth'e kadar para biriktireceğim burada şu an. Hiçbir işim kalmadı. E, zaten Rebirth'ten sonra Brainrot'lar siliniyor arkadaşlar. Biz de bunları yani hesaba aktarmakla falan uğraşmayacağız. Direkt Rebirth atacağız. Ve videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk Rebirth'ümüzü hızlı bir şekilde attık. Şöyle gördüğünüz gibi direkt atacağım şöyle. Ee, şu an arkadaşlar ilk Rebirth'ümüzü attık. Şöyle gördüğünüz gibi bir Rebirth'imiz var abi. İkinci Rebirth için arkadaşlar ikinci bölümde birlikte olacağız. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmından Discord sunucumuza gelerek oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Yayınlara da gelerek benimle birlikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.